Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta görevi yapamazsam çarktan çıkan kostümü satın aldığımız serinin yeni bölümüyle beraberiz. Çarkın içerisine hesabımda eksik olan kostümleri yazdım. Sizin verdiğiniz görevleri yapamazsam bu çarkı çevireceğiz ve kostümleri satın alacağız. Bu seriyi izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İlk görevimize geçmeden önce Fifine'in bize göndermiş olduğu ürünleri sizlerle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda benim ses kalitemi duyuyorsunuz. Videonun ilerleyen dakikalarında bu mikrofondan sesimi alacağım. Bu yüzden sizin yorumlarınız da çok önemli. Eğer bu mikrofonu daha çok beğenirseniz bundan sonraki videolarda da bu mikrofonu kullanmaya devam edeceğim. İlk ürünümüz Fifine AM8 mikrofon. Mikrofonun yanında da SC3 Gaming mikseri de yine aynı şekilde bana yolladılar. Son olarak da tabii ki mikrofon varsa mikrofon tutacağı da var. BM88 mikrofon tutacağını da yine açacağız ve kurulumunu yapacağız. İlk olarak mikrofonun şu anda kutu açılımını yapıyorum. Mikrofonun görmüş olduğunuz gibi bir kılavuzu çıktı arkadaşlar. Buradan bunu çıkardığımız zaman da bu mikrofonun altlığı olması lazım. Şöyle aynen bu mikrofonun altlığı. Süngeri de çıkardığım zaman karşımıza burada görmüş olduğunuz gibi AM8 mikrofon çıkıyor ve üst tarafta da yine aynı şekilde bir kablomuz mevcut. Bunu da yine mikrofonla birlikte kullanacağız. Mikrofonu da kutusundan çıkardım. Şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. İki tane tuşu var. Bir tanesi kulaklık ses seviyesi, bir tane de mikrofonun ses seviyesi var. Bunun dışında iki tane de dokunmatik tuşu var. Önde ve arkada. Bunu kurduğum zaman zaten sizlere anlatacağım. Bunların yanı sıra mikrofonu hem USB ile birlikte kullanabiliyorsunuz hem de XLR kablo ile birlikte kullanabiliyorsunuz. Yani her ikisiyle de birlikte kullanabilirsiniz. Tabii ki benim elimde mikser olduğu için XLR kablo ile birlikte miksere bağlayacağım ve mikrofonumu kullanacağım. Mikserin de yine aynı şekilde bir kutu açılımını yapalım. Bu üstte yine ben iki tane kablo görüyorum. Bu kabloları şöyle bir çıkarttım. Daha sonrasında burada yine aynı şekilde bir kılavuzumuz var. Kılavuzu da geçtikten sonra ürünümüze ulaşıyoruz. Bunu da yine bağladığımız zaman çok daha renkli bir görüntüye ulaşacak ve değişik özellikleri de var. Bu değişik özellikleri sizle birlikte deneyeceğiz yine. Son kutumuzun içerisine geldiğimiz zaman da burada mikrofon tutacağını görebiliyorsunuz. Çok büyük olduğu için bunu kurduktan sonra size daha detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Mikrofon ve diğer ürünlerin şu anda kurulumunu tamamladım arkadaşlar. Şöyle bir mikrofon koluyla birlikte mikrofonumu yanıma kadar getirdim. Mikrofonun üzerinde şöyle hatta açma kapatma tuşu var. Hazır yere gelmişken onu da size göstereyim. Yani çok basit mantık, kırmızıyken kapalı, yeşilken açık. Onun dışında şu aşağıda görmüş olduğunuz gibi yine bir ışık bulunuyor. Bunu da mikrofonun arkasından değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde ben tuşuna basayım. Yani bu şekilde yine bunun da rengini değiştirebiliyorsunuz. Hatta şöyle renkli bir modu da var. Kendi kendine sürekli evet gökkuşağı gibi değişiyor ve burada mikserimiz var. Abi bu mikser baya bir eğlenceli. Videonun içerisinde zaten az sonra direkt bunu deneyeceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi change voice diyor. Yani sesimi değiştirebiliyorum. Onun dışında elektrikle birlikte sesimi ototune'a çevirebiliyorum. Az sonra bunları deneyeceğim. Bu tuşlara bastığım zaman Brawl Stars karakterlerine dönüşebiliyorum. Kurulumu da dediğim gibi bu şekilde tamamlamış oldum. Hatta mikrofon kolunu da size şu şekilde göstermek istiyorum. Masaya çok basit bir şekilde sabitlemiş oldum. Buradan yanıma kadar ilerliyor.
Oyunumuzun içerisine de şu anda giriş yapmış olduk arkadaşlar. Fakat sizlere göstermek istediğim birkaç özellik daha vardı. Abi öncelikle sesimi ben elektrik çak gibi yapabiliyorum.
Yani sesim bir anda böyle elektrikli size ototunlu bir şekilde gelebiliyor. Şu anda sesim nasıl geliyor gerçekten ben de montaj aşamasında göreceğim bunu. Yani çok merak ediyorum. Şu an ilginç bir şekilde geliyor olması lazım sesimin sizlere. Şimdi isterseniz bunu daha eğlenceli bir hale getirelim. Bull karakterine
Dönüşüyorum şu anda. Bir anda sesim Bull'a dönüştü. Şu anda ben Bull'um arkadaşlar. Bull gibi sesim böyle erkek gibi çıkıyor. Erkek sesini bu şekilde yapmışlar. Erkek bir karaktere dönüştüysek bir de
İsterseniz şöyle Piper ablaya dönüşelim. Piper ablaya dönüştüğümüz zaman da sesimiz bu şekilde çıkıyor. Yani şu an kötü çıkıyor olabilir yani. Ben de çok emin değilim bu konudan. Bir de ses
İsterseniz robot karakter Surge'e dönüşsün. Ben artık bundan sonra Surge'üm kardeşim. Benim sesim bu saatten sonra böyledir yani. Bunların da dışında bir canavar sesimiz var arkadaşlar. Onun dışında bir
Bebek sesimiz var. Bebek sesi birazcık kulak tırmalıyor olabilir gerçekten. Garip bir özellik. Son olarak da
yaşlı amca sesi var. Şu anda artık bu saatten sonra ben Byron'a dönüştüm kardeşim. Yaşlı bir amcayım.
Kısaca mikseri kullandığınız zaman da bu tarzda farklı seslerle birlikte de kullanabiliyorsunuz. Keyifli, eğlenceli olabiliyor. Ve şimdi geldik artık ilk görevimize. Birinci görevimizde abi hesaplaşmada Dynamike seç, bir adamı dondur, team yapmaya çalış, yaparsa sıkıntı yok, seni öldürürse çarkı çevir demiş. Şans görevi vermiş bize. Yani haritada bunun için çok fazla uygun değil gibi sanki arkadaşlar. Yani ben şu an burada birisini nasıl donduracağım da onunla birlikte teaming yapacağız. Hocam Chester bir saniye. Öncelikle şu yükleri ben bir alayım o zaman, değil mi? Ben bu yükleri bir öncelikle aldım. Şimdi buraya bir... Abi gider misin ya? Şimdi dondurduktan sonra mesela bir saniye şöyle bir şey yapsam. O adama mesela şöyle bir gelsene kanka. Şöyle bir dondurdum onu, tamam mı? Şöyle bir döndüm mesela. Tamam. Şu an o bana dönüyor mesela. Şimdi ben takım yapmış oldum mu? Şu an bu görev başarılı mı? Ben anlamadım ki abi ya. Sanırım çok başarılı olmadı. Hani takımın olayı birazcık beraber bir şeyler yapmak ya. Hani adamla hiçbir şey yapmış olmadık ki. Ben direkt öldüm. Baz beni kesti. Aslında bilmiyorum. Ben yine de çarkı çevireyim de siz bana yorumlarda kızmayın. Şimdi çarkımıza geldik ve buradan çevirdik. Bize ilk olarak buradan Alev Kanat Janet kostümü çıktı. Yani ben de bu destansı kostümü almak için işin açığı bekliyordum arkadaşlar. 5000 mücevheri buradan Alev Kanat Janet kostümüne veriyorum ve videomuza görev yapamayarak maalesef başlamış olduk. Yani ne yapalım, aldık artık bunu da şöyle, hatta şimdi seçe de basayım ya, bunu da kullanırız. İkinci görevimize geldi sıra. İkinci görevimiz Mandy karakteriyle. Mandy ile tek hesaplaşmada ultiyi, hiperli ulti sayılmaz demiş, 3 kişiye değdir. Yani 3 kişiye ayrı ayrı ulti değdirmem lazım şu anda. Yani zaten abi 3 tane ultiyi doldurabilmek bile başlı başına çok zor bir görevken ben 3 tane ultiyi insanlara değdireceğim. Nasıl olacağını gerçekten ben de bilmiyorum. Ve hocam şöyle bir sıkıntımız var. Kardeşim.
Oo maşallah. Abi herkes bize benim kreatör simgesi hocam birazcık şey yaptı ya. İnsanları bir cezbetti. Bu elin başında insanları bir cezbettik de. Şimdi hocam Primo bana bir ultiyi veriver madem sen. Ben seni kesmeyeyim, nasıl fikir? Kardeşim bak sana kutuyu kırmana yardım ettim. Vurdum, tamam. Oğlum dur lan dur. Terbiyesize bak. Terbiyesiz kes. Yani yakıştıramadık. Şöyle bir sana ulti atayım. Abi niye oto bastım ya? Arkadaşlar bu görev başarısız olacak. Kesiyor bu beni. Sen adamsın lan. Bu kesiyor. Primo beni kurt. Oğlum Primo'ya vurdum bir de gittim. Allah Allah. Niye bugün görevler olmuyor kardeşim? Ne kadar kötü oynuyorum ben bugün ya. Halbuki Primo da beni kayırmak için elinden geleni yapmıştı orada ama bir tık satmış olduk arkadaşlar. Maalesef başaramadım yine. Janet kostümünü çarkın içerisinden çıkardıktan sonra tekrardan çarkımıza geldik ve Brawl Pass kostümü Bibi geldi. Harika abi, ben hepsini burada zaten video için bekletiyordum. 3 kostüm birden daha buradan açmış olacağız. Yani ben koleksiyonu tamamladığım için hoşuma gidiyor. Çünkü video için burada bekletiyorum kardeşim. Yani videoda bir türlü beleş kostüm çıkmıyor. Bu yüzden bekledikçe beklemiş oluyor. Hoşuma gitmiyor bu durum benim. Bibi'yi de artık buradan almış olmak benim için güzel oldu ama 2'de 2 yani görevleri yapamıyoruz. Orada birazcık bir problem var. Oho, 3. seçtiğim görev var ya, inanılmaz bir görev. Abi üçlü hesaplaşmada Byron'ın ultisi ile bir kill al ve de aynı anda takım arkadaşına can bas. Yapamazsan çarkı çevir demiş. Yani en azından bu sefer garanti olan bir şey var ki herhalde oyunun başında ölmem artık. İki görevdir oyunun başında ölüyorum. Yani beni kayırmaya çalışmalarına rağmen bunu yapıyorum. Artık bunu yapmamalıyız. Çocuklar, şimdi ben ulti kasıyorum. Biriniz bir adama saldırıyor, tamam mı? O adama saldırdığınız zaman ben de... Oo, vurdum adamı. Gel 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 gel. Evet, saldıracak. Hop şöyle bir tane daha vuramadık. Tamam, çok yavaş o ya. O problemli değil de. Şimdi bana bir ulti lazım. Ben o ultiyi bir yerlerden almalıyım çocuklar. Size de şifa vereceğim. Aynı zamanda o adamı da keseceğim. Ama bana öncelikle ulti lazım. Ultiyi almadan bu hareketi şu anda deneyimleyemem. Deneyemeyiz. Var mı hocam? Burada yok ki gerçi. Burada olsa kutu var yani. Burada nasıl olsun? Bana birincilik yetmiyor. Birincilik yetmiyor. Koşuyorum. Kanka ölme be. Oo, helal lan sana. Helal kardeşim, çok iyi ölüyorsun ha. Harikasın. Vallahi harika bir oyuncusun. Şöyle bir Spike'ı vurduk. Spike'a bir tane daha vurduk bence. Her türlü ultiyi de aldık. Şimdi kanka oraya bir gitsene ya. Denemek için attım. Yani denemek için attım abi, ne yapayım? İşte bak, hem bizim adamı şifalamış olacaktım hem de adamı kesmiş olacaktım. Yani bir deneme şansı daha şu an zaten gelmeyecek gibi duruyor. Adamı kestim. Güzel bir deneme yaptık aslında ama başaramadık arkadaşlar. Şuradan şöyle bir vurayım. Bari birinciliği alayım abi ben. Çocuk adamlar. Çocuk adamlar. Şöyle bir gel bakalım sen. Sen bir bayıl. O diğeri nereye gitti? Diğeri neredesin? Bazlama.
Oğlum bazlama geldi. Abi ben oraya ulti atmıştım. Neyse bazlamayı kestiyseler en azından birinciliğimizi buradan almış olduk ama yani şöyle bir problem var ki kostüm alacağız yine. Çarkı çevireceğiz arkadaşlar. Başaramadım yani, ne yapayım? Yani tekrardan buradan çarkımıza mecburen geri gelmiş olduk ve bu sefer de Muhteşem Sam çıktı. Ben bugüne kadar toplamda videolarda 3-4 tane kendi hesabımda sezon kutusu açılımı yaptım ve herhangi bir şekilde kostüm çıkartamadım. Bu benim açmış olduğum en şanslı kutulardan bir tanesi oldu. Çünkü ilk defa içerisinden kostüm almış oldum. Muhteşem Sam de bunlardan bir tanesiydi. Şöyle bir evet, burada görmüş olduğunuz gibi kostümü çıkarmayı başardım. Tabii ki bunu yine hesabımın içerisinde de sizlere göstereceğim. Hatta hemen şöyle kanıtlayalım kardeşim. Hesabın içerisindeyim şu anda. Sam karakterine doğru bir gitmek istiyorum. Sam karakterinde şu anda muhteşem Sam kostümümüz de tabii ki bulunuyor. Ultra kutudan beleş bir şekilde bunu da aldım. Şimdi sırada geldim dördüncü görevimize. Dördüncü görevimiz birazcık basit olacak arkadaşlar. 4 tane zor, bir tane basit görev almıştım. Bunu artık gerçekten yapmam lazım. Lily ile tek hesaplaşmada ilk 5'e giremezsen çarkı çevir demiş. Hani zaten abi bu karakterle birlikte ilk 5'e giremezsek ne diyeyim bilmiyorum ki. Lily ile birlikte kesinlikle ilk 5'e girmemiz gerekiyor. Gerekiyor, bu kadar. Diyecek gerçekten başka da bir şey yok. Şöyle bir serisinden kutularımı tabii ki toplayacağım. Ne kadar toplayabilirsek toplayalım arkadaşlar. Aksesuarla birlikte kendimizi pusa pusa bir şekilde ilk 5'e atarız. Yani bir tane gerçekten başarılı görev yapmak istiyorum. Hani ilk 5'i de kolaymış gibi söyledim de zaten abi ben oyunun başına ilk iki görevde direkt öldük yani arkadaşlar. Bu yüzden şu an ölmemem önemli. Abi buralar çok karışık ya. Abi oh Bull. Bull var, Cordelius var orada yani. Ne yapıyorsunuz çocuklar orada? Orada durmazsanız mutlu olurum yani. Lütfen orada durmayın artık. Oradan bir çıkın. Abi çok tehlikeli, çok tehlikeli. Aksesuar basarım. Bastım aksesuara. Öldük galiba arkadaşlar. Öldük. Aynen, ilk 5'e girmek çok basit. Neden aşağıya doğru kaçmadım ki? Hata bende abi. Herkes teaming ya. Hiç kimse şu anda oyunu oynamıyor. Yani bir de üstüne eksi 10 yedik be kardeşim be. Ya abi neden ölmediniz? Neden?
Neden kardeşim neden? Ben artık kazanmak istiyorum. Görev yapmak istiyorum.
Tamam neyse çarkımızı çevirelim arkadaşlar. Gerçekten yapacak çok da bir şey yok. Aa bir dakika dur. Quantum Buster geldi.
Bu iş sadece Muhteşem Senle mi kaldı diye düşünüyorsanız tabii ki yanılıyorsunuz. Ben Muhteşem Sam'in üstüne bir tane daha kostüm çıkartmayı başardım ki bu kostüm de şu anda geliyor arkadaşlar. Quantum Buster kostümünü de yine bu şekilde kutudan almış oldum. İlk defa Ultra Kupa kutusundan hesabıma kostüm almış oldum ve iki tane birden çıkmış oldu. Bu konuda gerçekten çok iyiydi. Quantum Buster'da yine hesabın içerisinde bir göstereyim. Yani bu videoda ikisini birden sizlere göstermiş oldum arkadaşlar. Buster'a da şöyle bir gelelim isterseniz. Quantum Buster. Buster neredesin?
Buster'ım burada. Tabi daha seçmemiştim. Doğru. Quantum Buster'ı da buradan seçmiş olalım arkadaşlar. Şimdi yapabileceğimi düşündüğüm görevi de yapamadım. Artık geldik 5. görevimize. Bu son görevimiz. Bu videoda 5 görev yapacağım. Abi en sevdiğin karakterle 5 kişi al. Alamazsan çarkı çevir. En sevdiğim karakter zaten Brock, biliyorsunuz yani. Şimdi işi kolaylaştırmak için çift hesaplaşma girebilirdim. Üçlü hesaplaşma girebilirdim. Savaş topu girebilirdim. Ama kardeşim bugün yani biraz fazla beleş kostüm aldık. Bu bana rahatsız etti. Bu beni rahatsız etti daha doğrusu. Bu yüzden arkadaşlar şu anda manyağım, ben tek hesaplaşma girdim. Kill almam lazım. Shelly, kill'e ihtiyacım var dostum. Tamam, alamadık seni. Şöyle şu iki yükü alsam peki. Shelly, ne dersin sen bu işe? Dostum. Burası yandı. Tamam, burayı aldım ben hemen. Hemen aldım burayı. Geliyorum Shelly'e doğru. Gelemiyorum. O adam boş yapıyor ya biraz. Bana bayağı bir boş yapıyor gibi geldi kardeş. Buradan mı geliyorsun? Shelly pusuyor. Shelly pusmaya devam et. Manyağa bak, bana gelmiş. Hayırdır sen ha? Sen hayırdır dost? Abi bir şey diyeceğim. 5 kişi kes. Aa, challenge mı yapıyorsun Mortis? Yapmıyormuş. Yapıyor galiba ama dur dur. Kovalayacağım kovalayacağım, gel. Ha, ne oldu? Challenge'ın bitti galiba ha? Artist. Aa. Ulan aksesuara bastım ben ama elim aksesuarı var ya. Tırmaladı adeta. Gerçi yine yapamayacaktım zaten. Çok da bir önemi var mı bilmiyorum. Bu videoda hiçbir şey yapmayı başaramadım arkadaşlar. Ben anlamadım. Bu ne, bu 5 görevin 5'inde yapamamak nedir ya? İlle de bir şeyleri satın almak zorunda kalacağım değil mi yani? İlle de neyse, Ender geldi en azından. Jurassic Sphinx kostümü, yani Ender kostümü alacağız. Yani çok büyük bir zararım olduğunu düşünmüyorum. 1000 mücevheri buradan ben Jurassic Sphinx kostümüne de vereceğim ve arkadaşlar 5 görevin 5'ini de yapamadım. Puh, yazıklar olsun bana ya. Bu şekilde de bu videomuzun burada sonuna gelmiş olduk. Mikrofonumuzu da yine denemiş olduk. Fifine'ın AM8 mikrofonuyla birlikte yeni ses kalitemiz nasıl arkadaşlar? Onun dışında yani biliyorsunuz
Sesimi falan da değiştirebiliyorum yani.
Farklı özelliklerimiz var.
Artık bu saatten sonra kardeşim yani garip garip
Konuşabilirim videolarda. Tabii eğer istiyorsanız.
Arkadaşlar, istemiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Fifine'a da bu videoya sponsor oldukları için teşekkür ediyorum. Ürünlerin linkini hem videonun açıklama kısmına hem de yorumların en üst kısmına sabitleyeceğim. Sizin de dikkatinizi çektiyse linkten bakabilirsiniz diyorum ve böylelikle bu videonun da burada sonuna geldim. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.